Ya.
Dur açtım oğlum, gelmiş
Aha açtı.
Açık kanka.
olması lazım.
Açık açık geldi.
Geldi mi?
Aç aç Kaan'ın Hakan Kaan Hakan'ın yayını aç sen direkt.
Açtım açtım.
Aç kanka sen de. Allah belanızı versin.
Ha, harbiden açıldı.
Dur dur bir saniye.
Önden böyle bize bakarak nasıl yapacaksın anlamadım. Götün önünde mi senin?
Bu, bu F P S drop ne böyle?
Tamam, geçti şu an.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Şarkı patladığında dön götünü bir anda.
Allah belanızı versin.
Barona giderlerse oyunu bitirelim de gitmeyecekler herhalde. Dındırı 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 dındırı. Nice.
Uf! Boom! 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 Hello Caps. Caps, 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 Caps. Hop, şaka yaptım. Caps. Ah, bir şey denedim de olmadı.
Kanka nasıl kes? Sen girmezsen nasıl keseceğiz kardeşim? Oğlum adam kessin, keser ki bizi ya. <laughs> Damage atamıyoruz ki. <laughs> Tık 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 tık. <laughs> Boncuklu tabanca yemin ediyorum. <laughs>
Oha. Oho!
Got your habits, got 'em too. Just feel like maybe I could lose them with you, lose them with you, lose them with you. Just feel like Lose 'em with.
Ona. Ben emin olamadım ona. Şuraya bir E atalım. Öldü. <gasps>
Zhonya kesiyor büyük ihtimal.
Oh my, oh my.
Ezik mi? Kanka dur ya, sal beni. Vlad önünü görmüyor daha. Oğlum görüyor mu lan yoksa? Ha, görmemiş. Tamam. <laughs> Lan Vlad ne adamsın ya. Akşam akşam güldürdün beni. Kanka ward'un yoktur senin. Bence atmamışsındır ward. Bırak da gideyim base'e. Cık, beni görmedin ya sen. Sal beni, sal. Sal. Şöyle eşek. Şöyle eşek ya.
Hızlı kesemeyiz bunu. Bence yapmalıydık ya. Güzel. Yani biraz çok yol oldu ama.
<laughs> Reis o neydi ya öyle?
Arkadaşlar bak, Kaan on bir kill alamazsa para veriyor. yirmi iki kill alırsa benim göt gidiyor.
Sen atacak mı götünü gerçekten?
Hakan'ın götü almak için elimden geleni yapıyorum.
ölmem, ölmem.
Söz vermek göt vermeye benzemez.
Öldüm ya ama sen belki. Ah be.
Siktir. Kaan benim götümün peşinde a**ayım, oynayışa bak. Diyorum seni.
Oy! Hadi. Hadi. Aga. Ah. Ne oluyor? Aga be.
Hay.
Fena oynadın abi.
Oo, bayılmış olabiliriz. Aa.
Oy! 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 Johnny neler diyorsun? Oyun kazandıran Seraphine gameplay ya.
I feel like I could have helped him out a little bit more. <laughs> uh. Get on me, rat, sit on me. Damn, get out of here, get out of here.
Ha siktir ya. Ya of. Amına kodum Trundle'ı. <laughs>
Ya da bir yerde vision'ları var. Öldüm değil mi?
Bence burayı oynamalıyız. Biraz fazla hızlı oynadım ama ya. <laughs> O neydi ki, bir bekle beni yani. Mal gibi öldüm bir de üstüne ya.
Ee, evet evet vermiyor. Aman diyeyim abi.
Aa, ulti atsaydın ya Kaan, niye atmadın lan?
Oh, ah, ah ulan.
Oh, that was so close.
Eclipse'in gücü. Yardım edin. Oğlum bir yardım edin, bir şey yapın artık. Kalkan gelecek. Kalkan geldi. Kalkan! Kalkan geldi. Kalkan!
Aa, Emir yardım lazım bana.
Geliyorum kanka, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Orası win kanka, direkt win. Sen sakin oyna orayı. Altı doldum.
Hı hı. Yavaş oynuyorum kanka.
Çok yavaş oyna. K L ultisini falan alacağım ben. Burası savaşırız.
Tamam. Tamam kanka. Flashladım kanka orayı. E'm yok, E'm yok. Öldüm kanka.
Ah sana ulti atamadım. Bizim Irelia geliyordur umarım.
Yo yo benim hatam ya. Benim hatam burası direkt. De- Benim hatam ya.
Bizim Irelia hiç gelemedi ama ya. Bir, bir noktada gelir sanki.
Aa bizim do bizim çocukmuş lan bu. <laughs> Bizim şeymiş bu. Dur yanlış attık şey flame ya.
Biraz uzak kaldı çocuk.
<laughs> Aa. <laughs> Of F F ya. <laughs> Oğlum çok kötü ulti attım ya. Tüh.
Oğlum yarım saattir bunu deniyor mu gerçekten? Ben size yemin ediyorum girsem beş tane hak verin. Kesin beşinden birinde yüzde yüz buradan geçerim. Çık oğlum minyon. Bakın arkadaşlar buradan eğer gidip şöyle geçmeye çalışırsanız olmaz. Bunun bir ilacı var. Bak. beş hakkın biri yandı. Geçtim. Bu sayılır bu arada. Yani nereye geçeceğimi söylemedim ben. Oradan geçerim dedim. Yön vermedim. Yön <laughs> vermedim.
O neydi lan? Ah.
Yapma yapma.
Kanka ben de öldüm ya.
Öğreneceksiniz. Yanlış insanlara harcadığınız zaman yüzünden doğru insanlara gücünüz kalmadığında pişmanlığı öğreneceksiniz beyler. Hadi eyvallah Kati. Ha şimdi oy! İşte bu, bunu istiyorum.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?